Söyle.
Al. Sinyalleri aç açayım.
Aa, sabun.
Oha, yeni buz. Alsam mı?
Al al.
Bozulmadan.
Güzel görünüyor.
Bunlardan mı alsam? Bunlar çok yeşil ama ya. Çok yeşil olunca bazen de bir türlü düzelmiyor.
Şunlar güzel.
Şunu. Bir kere öyle düzelir diye aldım.
Geliştirmişler bak kendilerini.
Çok.
Niye şurayı görmedin herhalde?
Steril bir ortam. Ya onlara.
Manav reyonu yapmışlar.
Ya bırak bu aldığı parayı yani bir zahmet. Bir iki bir şey yapsınlar.
Başka?
Bakacağım da bakmadım. Elma var ya.
Şu ne ya?
Bol bol elma var.
Bu ne?
Çocuk şeftali. Şu güzeldir aslında. Şu zor yani. Karışık çerez bile getirmiş adamlar, daha ne yapsın? Bir senedir burada. Makarna yok mu ya makarna?
Noodle var ileride.
Ya şurada herhalde makarnalar. Dur ben makarna alacağım şuradan da. Efe nasıl alacak? Şuradan.
Kardeşler biraz zahmet olmasa.
Bu çok komik. Yüzü de küçük.
Evet. Sen öyle çekiyor musun?
Evet. Seni de çekeyim mi?